Beşinci bölümümüzde konumuzla ilgili sorular çözüyoruz. İlk sorumuz logaritma üç tabanında x artı iki artı logaritma üç tabanında iki eşittir iki olduğuna göre x kaçtır demiş. Burada arkadaşlar iki logaritmamızın da tabanı üç olduğu için şu şekilde düşünebiliriz. Logaritma üç tabanında x artı iki çarpı iki şeklinde düşünülebilir. Eşittir ikiymiş. Ters işleme dönecek olursanız iki çarpı x artı ikinin üçün karesi olduğunu görürsünüz. Yani buradan iki tane x artı dört eşittir dokuz olur. Yani iki x eşittir beş olur arkadaşlar. X'in değeri de beş bölü iki olarak bulunur. Bu örneğimizde logaritma beş tabanında iki x eksi üç eksi logaritma beş tabanında x artı bir eşittir sıfır olduğuna göre x kaçtır demiş. Logaritma beş tabanında iki x eksi üç eşittir derseniz arkadaşlar diğer logaritmayı diğer tarafa alalım. Logaritma beş tabanında x artı bir olduğunu görürsünüz. Tabanlar eşit olduğuna göre iki x eksi üçün x artı bire eşit olması gerekir. Buradan x eşittir dört olarak bulunur. dört değerini yazdığımızda logaritmanın tanımına etki eden, yani tanımsız yapan bir değer olmadığını görürsünüz. O halde x eşittir dört diyoruz. Bu sorumuzda logaritmalı ifadelerin sonucunu eşittir sıfır olarak vermiş. O halde en içteki arkadaşlar bakın logaritma beş tabanında ne olmalı ki eşittir sıfır olsun diye düşünürseniz buranın bir olduğu görülür. Yani logaritma üç tabanında logaritma iki tabanında üç x eksi birin eşittir bir olduğunu bulursunuz. O halde logaritma üç tabanında hangi değer eşittir birdir diye sorulacak olursa şu ifadenin üç olduğunu görürsünüz. Yani logaritma iki tabanında üç tane x eksi bir eşittir üç olmalı diyoruz. Ters işleme dönecek olursak üç x eksi bir eşittir ikinin küpü. Yani üç x eşittir dokuz. X ise buradan ne bulunur arkadaşlar? üç olarak bulunur diyoruz. Bu sorumuzda ise logaritma iki tabanında sekiz çarpı iki üzeri x artı bir eşittir iki x eksi bir olduğuna göre x kaçtır demiş. Ters işleme dönelim. O halde iki üzeri iki x eksi bir eşittir sekiz çarpı iki üzeri x artı bir olur arkadaşlar. Yani iki üzeri iki x eksi bir eşittir sekizi ikinin küpü yazın. iki üzeri x artı bir olacaktır. Buradan iki üzeri iki x eksi bir eşittir iki üzeri x artı dört olarak bulunur. Tabanlar eşit olduğuna göre iki x eksi bir eşittir x artı dört ifadesinden x'in değerini beş olarak bulursunuz.
Logaritma üç eşittir x olduğuna göre logaritma üç virgül üç devrediyor sayısının x türünden eşiti nedir demiş. Öncelikle arkadaşlar üç virgül üç devrediyor ise bunu rasyonel sayıya çevirirken sayının tamamı eksi devretmeyen kısım bölü devreden kadar dokuz. Yani otuz bölü dokuz. Bunu da üç ile sadeleştirirseniz on bölü üç olduğunu görürsünüz. O halde logaritma on bölü üçün bize x cinsinden değeri soruluyor. Bu da eşittir logaritma on eksi logaritma üç olacak demektir. Logaritmanın bir olduğunu biliyoruz. Logaritma üçü de x olarak vermiş. Demek ki işlemimizin sonucu bir eksi x olarak bulunur. X türünden değeri. Logaritma iki eşittir x olduğuna göre logaritma yüz yirmi beş sayısının x türünden eşiti nedir demiş. Logaritma yüz yirmi beşteki yüz yirmi beşi arkadaşlar beşin küpü şeklinde düşünürsek üç çarpı logaritma beş olduğunu görürsünüz. Buradan üç çarpı logaritma beşi arkadaşlar logaritma on bölü iki şeklinde yazıyoruz. Yani üç çarpı logaritma on eksi logaritma iki olur diyoruz. Buradan üç çarpı logaritma on yerine bir eksi logaritma iki yerine x yazıyorsunuz. üçü dağıtırsanız üç eksi üç x olarak x türünden eşitini bulmuş oluruz. A'nın küpü eşittir B'nin karesi olduğuna göre logaritma B'nin küpü üzerinde A'nın karesi ifadesinin eşiti nedir diye sorulmuş bize. Burada arkadaşlar B'nin karesi eşittir A'nın küpü dediğine göre A'yı B cinsinden veya B'yi A cinsinden yazmaya çalışalım. Yani şunu diyorum. A üzeri üç vardı. Her iki tarafın bir bölü üçüncü dereceden üssünü alalım. üç üzeri bir bölü üç olsun eşittir B'nin karesi üzeri bir bölü üç olacaktır. Buradan A'nın B üzeri iki bölü üç olduğunu görürsünüz. Getirip bunu logaritmada yerine yazalım. Logaritma B'nin küpü A yerine B üzeri iki bölü üç yazıyoruz. B üzeri iki bölü üçün dikkat edin arkadaşlar bir de neyi var? Karesi var. O halde burası logaritma B'nin küpü B üzeri dört bölü üç şeklinde bulunur. Şimdi dört bölü üç bölü üç olacaktır. Logaritma B tabanında B. Bu da arkadaşlar ters çevirip çarparsanız dört bölü dokuz olarak karşımıza çıkar işlemin sonucu. Logaritma iki A, logaritma üç B olarak verilmiş. Logaritma yedi yüz yirminin A ve B cinsinden değeri soruluyor. Öncelikle yedi yüz yirmiyi asal çarpanlarına ayıralım arkadaşlar. Ne olacaktır? sekiz çarpı dokuz çarpı on olur. Bu da ikinin küpü iki üzeri dört çarpı dokuz üçün karesi çarpı beş olacaktır. Dikkat ederseniz. Hatta şunu yapalım. Onu hiç ayırmayalım arkadaşlar. Onu parçalamayalım. ikinin küpü çarpı üçün karesi çarpı on şeklinde düşünelim. Logaritma yedi yüz yirmi yerine getirip bunu yazalım. ikinin küpü üçün karesi çarpı on diyelim. Buradan çarpım halinde olduğu için logaritma ikinin küpü artı logaritma üçün karesi artı logaritma on olacaktır. üç tane logaritma iki artı iki tane logaritma üç artı bir olur. Logaritma iki yerine a yazarsanız üç a, logaritma üç yerine b yazarsanız iki b artı bir olarak a ve b türünden değerini bulmuş oluruz. üç çarpı logaritma beş tabanında x bölü logaritma beş tabanında dört ifadesinden başlayalım sorumuza. üçü arkadaşlar x'in üzerine getirecek olursanız logaritma beş tabanında x'in küpü çıkar. Bu ifadeyi de ters çevirerek, yani logaritma beş tabanında dört iken paya aldığımda dört tabanında beş olacaktır. Eşittir logaritma dört tabanında otuz iki bölü x kare olur. Buradan arkadaşlar beşler gider. Yani logaritma dört tabanında x küp ifadesi eşittir. Yine logaritma dört tabanında otuz iki bölü x kare ifadesine. Buradan tabanlar dört olduğu için x küp direkt eşittir otuz iki bölü x kare diyebilirsiniz. Yani x üzeri beş eşittir otuz iki. otuz iki de iki üzeri beşti biliyorsunuz. X'in değeri buradan iki olarak bulunur. Logaritma küp kök üç kök beş arkadaşlar bunları şu şekilde yazalım. Logaritma üç üzeri bir bölü üç, beş üzeri bir bölü iki çarpı logaritma yirmi beşi beşin karesi, kök ikiyi de iki üzeri bir bölü iki çarpı logaritma iki seksen biri de üç üzeri dört diye düşünelim. O halde bir bölü iki bölü bir bölü üç çarpı logaritma üç tabanında beş oldu. bir bölü iki bölü iki çarpı logaritma beş tabanında iki oldu. Evet. dört bölü bir olur çarpı logaritma iki tabanında üç oldu arkadaşlar. üç bu üçü götürdü. beş bu beşi götürdü. iki de bu ikiyi götürdü. O halde logaritma diye bir şey kalmadı. Burası ne olacaktır? üç bölü iki çarpı. Burası bir bölü dört çarpı dört olur. dörtler sadeleşir. İşlemin sonucu üç bölü iki olarak bulunur. Logaritma iki tabanda üç x'e, logaritma üç tabanda beş y'ye eşitmiş. Logaritma altının x ve y cinsinden değeri nedir diye soruluyor. Bu tip sorularda arkadaşlar x ve y'nin verildiği logaritmalara bakacak olursanız her ikisinde de üç bulunuyor. O halde logaritma altıyı da üçe benzetmek için üç tabanında yazıyoruz. Yani logaritma üç tabanında altı bölü logaritma üç tabanında on şeklinde taban değiştiriyoruz. Arkadaşlar altı iki çarpı üç olduğu için logaritma üç tabanında iki artı logaritma üç tabanında üç olacaktır. Bölü on da iki çarpı beş olduğu için logaritma üç tabanında beş artı logaritma üç tabanında iki olacaktır. Logaritma üç tabanında iki. iki tabanında üç x olduğuna göre üç tabanında iki bir bölü x olur. Artı üç tabanında üç zaten birdi. Bölü üç tabanında beş direkt y'ye eşit. Artı üç tabanında iki yine bir bölü x arkadaşlar. Burada payda eşitlerseniz x artı bir bölü x olduğunu görürsünüz. Burada payda eşitlerseniz xy artı bir bölü x olduğunu görürsünüz. X'ler sadeleşince x artı bir bölü xy artı bir olarak işlemin sonucunu bulursunuz. Yine benzer bir soruda a eşittir logaritma iki tabanında üç, b eşittir logaritma beş tabanında iki olduğuna göre üç tabanında onun a ve b türünden değeri soruluyor. Logaritma üç tabanında onu hangi tabana çevirmek mantıklı diye soracak olursanız a ve b'de bulunan iki tabanla çevirmek lazım arkadaşlar. O halde buradan logaritma iki tabanında on bölü logaritma iki tabanında üç yazabiliriz. Onu da iki çarpı beş diye düşünürseniz logaritma iki tabanında iki artı logaritma iki tabanında beş şeklinde açabiliriz. Bölü logaritma iki tabanında üç olacaktır. Buradan arkadaşlar iki tabanında ikinin değeri bir. iki tabanında beş. Bakın beş tabanında iki b olduğuna göre iki tabanında beş bir bölü b olacaktır. Bölü iki tabanında üç de zaten a'ya eşitti. Yani pay dediğimiz ifade b artı bir bölü b olacaktır. Bölü a. Ters çevirip çarpacak olursanız b artı bir bölü a çarpı b olarak işlemin sonucu a ve b türünden bulunur. E üzeri ln x ifadesinde arkadaşlar aslında bu e üzeri logaritma e tabanında x demek eksi dördü ikinin karesi yazıp ikiyi de üçün üzerine alırsanız iki üzeri logaritma iki tabanında üçün karesini elde edersiniz. Eşittir kök beş, beş üzeri bir bölü ikidir. bir bölü ikiyi de dördün üzerine alırsanız beş üzeri logaritma beş tabanında dört üzeri bir bölü iki olur. Buradan x gelecek. Eksi ikiler gidecek, üçün karesinden dokuz gelecek. Eşittir. beş logaritma beş olduğu için gidecek. dört üzeri bir bölü iki yani kök dört iki olacaktır. X buradan arkadaşlar on bir olarak bulunur diyoruz. X üzeri logaritma beş artı beş üzeri logaritma x eşittir elli olduğuna göre x kaçtır demiş. Burada arkadaşlar x üzeri logaritma beş ifadesinde beş ve x'i yer değiştirdiğimde beş üzeri logaritma x olur ki bu ifadeler birbirine eşittir. O halde getirip yerine yazacak olursak beş üzeri logaritma x artı beş üzeri logaritma x eşittir elli olarak bulunur. İki tanesi elli olduğuna göre arkadaşlar beş üzeri logaritma x yirmi beş Yani beşin karesi demektir. Demek ki logaritma x ifadesi ikiye eşittir. Buradan x eşittir tabanımız on olduğuna göre onun karesi, yani x değerimiz yüz olarak bulunur. X üzeri iki artı logaritma üç tabanında x eşittir yirmi yedi denkleminin kökleri çarpımını soruyor bize. Öncelikle arkadaşlar şu görmüş olduğunuz ifadede ters işleme dönecek olursanız logaritma x tabanında yirmi yedinin iki artı logaritma üç tabanında x olduğunu görürsünüz. yirmi yediyi üçün küpü gibi düşünürseniz üç çarpı logaritma x tabanında üç eşittir iki artı logaritma üç tabanında x olur. Burada logaritma üç tabanında x'e eğer t derseniz logaritma x tabanında üçün bir bölü t olduğunu görürsünüz. O halde üç bölü t eşittir iki artı t olacaktır. T'yi atalım bu tarafa. üç eşittir iki t artı t kare olur. Yani t kare artı iki t eksi üç eşittir sıfır denklemi karşımıza çıkar. Çarpanlara ayıralım arkadaşlar. Çarpımları eksi üç, toplamları artı iki olacak. O halde üçe bir dersek ve bunu eksi alırsak çarptığımızda eksi üç, topladığımızda artı iki olur. Demek ki t'nin alacağı değerlerden birisi eksi üç, t'nin alacağı değerlerden birisi de birdir. Logaritma üç tabanında x eşittir eksi üç ise x eşittir üç üzeri eksi üç olur arkadaşlar. Bir de logaritma üç tabanında x eşittir bir ise x eşittir üç üzeri bir olur diyoruz. Alacağı değerler çarpımını soruyordu. Kökler çarpımını. üç üzeri eksi üç çarpı üç üzeri birden üç üzeri eksi iki yani bir bölü dokuz olarak işlemin sonucu bulunur. Logaritma x tabanında iki eşittir iki artı üç çarpı logaritma iki tabanında x denkleminin kökler toplamını sormuş. Bir önceki soruya benzer şekilde logaritma iki tabanında x'e eğer t derseniz logaritma x tabanında ikinin bir bölü t olduğunu görürsünüz. Yazalım arkadaşlar. bir bölü t eşittir iki artı üç çarpı t olacaktır. T'yi atalım. bir eşittir iki t artı üç t kare olur. Yani üç t kare artı iki tane t eksi bir eşittir sıfır denklemini bulursunuz. Çarpanlara ayıralım. üç t'ye t desek bire bir alsak artı olması için arkadaşlar şunu eksi almanız lazım. üç t çapraz çarpı topladığımda iki t'yi vermesi lazım. üç t artı eksi t iki t olacaktır. Buradan çarpanları üç t eksi bir çarpı t artı bir demektir. Yani t'nin alacağı değerlerden birisi bir bölü üç, birisi de eksi birdir arkadaşlar. Buradan t dediğimiz değer olan logaritma iki tabanında x eşittir bir bölü üç ise x eşittir arkadaşlar iki üzeri bir bölü üç olarak bulunur. Logaritma iki tabanında x değeri eksi bir ise Yine buradan x eşittir iki üzeri eksi bir olarak bulunur. Kökler toplamını sormuş. Yani iki üzeri bir bölü üç artı bir bölü iki şeklinde kökler toplamı bulunabilir diyoruz. Bu da küp kök iki artı bir bölü ikidir. Dersimiz burada bitti arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.